Merhabalar.
Diyoruz, başladık mı?
Merhabalar, başladık. Yani sanırım başladık çünkü yukarıda kayıt e, gözüküyor Avni'cim.
Merhaba. Ha. Tamam.
Bugün günlerden on sekiz Nisan iki bin yirmi beş Cuma.
Evet.
Karşımda Kefeli. Nasılsın? İyi misin? Nasılsın?
Taş gibiyim. Es- eskisinden daha iyiyim.
Maşallah.
Vallahi şimdi düşünce yapım değişti. Nietzsche der ki yumuşak olan sert olandan güçlüdür der. Çok doğrudur. Düşünce yapısının değişmesi gerçekten çok önemlidir. Ee, öncelikle teşekkür etmekle başlıyorum. Neden teşekkür ediyorum? Beni yalnız bırakmadınız. Çünkü bana içeride soruldu. Yoğun bakımda ben kalırken sen aşiret reisi misin dediler. Dedim ya bir izin verin, daha hastaneyi söylemedim. Bir çıkayım dedim, konuşayım dedim. O zamandan
Sevilen adam, sevilen adamsın abi. Aşiret yok.
sevildiğimi orada hissettim, biliyor musun? Sevildiğimi orada hissettim. Duanın gücünü orada hissettim. Yani bana çok gelen var. Ee, özel odaya çıktığımda çok gelen var. Şimdi ben sayarsam çok sayarım. Hafızam yerinde, bilmiş olun onu. Ola ki sayamadıklarım olur da özlemek zorunda kalırım diye şey yapıyorum. İmtina ediyorum. Ama e, çok insan geldi. Onu bilirsiniz.
Bir şey diyeceğim. Tabii burada açık açık konuşabiliriz diye düşünüyorum. Yani sen gittin geldin değil mi abi?
Aç.
Benim anladığım o.
Benim bak aorttan bak, bak benim aorttan çıkan ve beyni besleyen ana damarım ana damarım yırtıldı.
Gittin ve geldin.
Gittin geldiğin kalmadı artık daha. Üç sefer inme indi. Türkiye'de yaşayan ender adamlardan birisiyim. Şey, literatüre geçmedim. Doktorumun ismini vermeyeceğim, reklam olur. Yani otuz bin takipçi, yüz bin takipçi de olur, iki yüz bin takipçi olur. Yani mühim olan takipçi sayısı değil. Reklam olur kısmına girdiğim için oraya giriyorum yani. Ben hisse senedi yapmıyorum. Hisse senedi yapmadığım anlamına gelmiyor. Hisse senediyle ilgili yazmıyorum. Ama hisse senediyle ilgili yazanlarla konuşuyorum. Arkadaşım çünkü. Ee, kendim hisse senedi tutuyorum ama benim tutma şeklim e, senin tutma şeklinden, yani senden bahsetmiyoruz. İnsanların tutma şeklinden farklı. Ben ağırlıklı olarak endeks vadeli trade ediyorum. Yani e, trade'im o şekilde. Tamam mı? Yani bana yetiyor. Allah bin bereket versin. Yani onun için sormuşlar. Demişler ki Dow Jones'u neden yapmıyorsun? E çünkü Dow Jones'u trade etmiyorum bir. İki, bana yetiyor arkadaşım. Çünkü ben fazlasının peşinde koşmuyorum. O kadar.
Zaten fazla peşinde koşmamak lazım.
Bence koşmamak lazım.
Aynen öyle. O zaman şöyle bir açılış yapalım. Yani aslında e, biliyorum tabii konuşacağız, Türkiye'yi konuşacağız, Türkiye piyasasını konuşacağız ama e, bugün on sekiz Nisan dedim, The Economist bir kapak yaptı.
Hı.
Biliyorsun dünyadaki değişimler, Trump'ın değişik bir kafası var vesaire vesaire ama e, yani doların e, artık güvenli bir liman olamayacağına dair doların kriziyle ilgili bir kapak yaptı.
Hı. Yani yurt dışında ucuz.
E, he, işte onunla ilgili sen istersen yani bunun üzerine bir yorum yaparsan, e, bir değerlendirme yaparsan, böyle önce bir global çerçevede başlayalım abi.
Yaparım. Tamam.
Global çerçeveden yavaş yavaş Türkiye'ye inelim. Çünkü zaten her şey birbiri içerisinde eklemlenmiş.
Tamam.
Benim işim dolayısıyla zaten Her nevi finansal
Sana da hazır yakalamışken soralım.
tedarik zincirini de çok etkiliyor biliyorsun e, bu anlamda.
Süpersin abi.
Ama senin bu bakışını bir ele alalım. E, Türkiye, dünya, global ve yavaş yavaş mikroya doğru inelim bir bakalım.
Tamam, çok güzel. Ben az konuşacağım, öz konuşacağım. Çünkü neden az konuşacağım, öz konuşacağım? Çünkü sonuca bakıyorum. Yani benim düşünce şeklim değişti ya. Bana ne lan? <laughs> Bana ne ya? Yani ben gitmişim öbür tarafa. Bunun olduğu yerde ben para götüremediğimi gördüm. Yani dolar
Götürülmüyor, götürülmüyor değil mi Avni'ciğim?
götürülmüyor. Yani doktor bana dedi ki sen dedi öbür tarafa gittin dedi.
Evet. Öyle bir şey imkan yok değil mi?
Mezara götürdün mü dedi. Al sen paramı al dedim ya.
Evet.
Al sen paramı al. Yani ben bu parayı kime kazanayım?
Bunu kanıtlamış olduk böylece.
Heh, evlat işi ayrı, tamam mı? Şimdi ben evladımla, hanımla beraber İtalya'ya gittiğimde Michelin, daha önce de söylemiştim. Michelin yıldızı lokantada ki benim kızım yani ucuz yemez. Ucuz yediğinin pahalı yediğinin farkında değil çünkü. Tamam mı? Mesela Korece öğreniyor. Kore'ye gitme sebebi sushi yemek.
Evet.
Yani mesela
Ama çok güzel olur Kore'nin sushi'leri bu arada. Ben çok beğenirim.
bilemem. Ben bilemem. Şimdi o gitti sushi yedi. Altın kaplamalı sushi yedi. Ucuz mudur? Pahalıdır. İki tane main course yedik.
Peki.
Bir tane side dish yedik. Yani main course ana yemek. Bir tane side dish yani salata malata yedik biz. Ve bir şişe şarap içtik. Ve Michelin yıldızlı lokantadaydık. yüz on euro ya Allah aşkına. Ve İtalya'da lütfen. Yani Türkiye, yani İtalya mı ucuz, Türkiye mi pahalı? Türkiye mi ucuz, İtalya mı pahalı? Bir, soru işareti bu olmalı. İki, Türkiye'deki enflasyon gerçek enflasyon mu? Türkiye'deki faiz, enflasyona göre belirlenen faiz gerçek faiz mi? E, Türkiye'de belirlenen dolar veya yabancı e, cinsi para gerçek para mı? Yani üçünün doğru hesaplanmadığı yerde fiyatlamalarda hiçbir şekilde doğru olamaz. Dolayısıyla dolar yurt dışı bazında ucuz olabilir, Türkiye'de pahalıdır.
Zaten.
Pardon, Türkiye'de ucuzdur, yurt dışında pahalı olabilir. Yurt dışında pahalı olabilir. Acaba Times'ın attığı şey veya Economist'in attığı kapak doğru mudur? Yani mesela yurt dışında güvenli liman olmaktan çıkmış mıdır? Pahalı mıdır, ucuz mudur? Ucuzdur. Bence ucuzdur. Yani güvenli liman olmaktan çıkmıştır. Trump'ın politikaları bunda etkili olmuştur.
Çıkmıştır demiyor, çıkmaya yönelik. Yani aslında tabii The Economist'in de bir e, şeyi var, bakışı var.
Evet.
Trump'a karşı olduğu için onun da kapak yaparken design gibi bir takım arka planları olabiliyor.
Evet.
E, ama ben sadece oradan bir açılış yapmak istedim.
Evet. Şimdi mesela burada çok doğru bir hareket. Kız kardeşim Amerika'dan geldi. Yani Amerikan pasaportu taşıyor. Tamam mı? Yani ben ona diyorum ki ben Trumpçıyım diyorum. Abi sen de mi diyor. Ya bir kere Amerikalı olsan ve Amerika'da yaşasan Trump'ın nesine karşısın? Adamın çıktığı, uyguladığı vergiler kendi ekonomisini, imalatını yönetmek için. Doğru mu? Doğru. Meksika'da duvarda uyguluyor. İnsan, insan dışı. Yani insanlık dışı. Ama sen Suriyeli'ye uygulayamıyorsun burada. Gazze, Gazze başlı başına kesinlikle karşıyım bu işe. Ama Gazze'de adam kendi toprağıymış gibi ilanda bulunuyor. Yani mesela ben buna karşıyım. Ben Amerikalı olsam da karşıyım. Ama yani çoğunlukla Trump'tan yana bir adamım. Şimdi dışarıdan baktığında kız kardeşim sen diyor ki Trumpçısın diyor. Ben, beni eleştiriyor. Ya Amerika'da yaşayan bir Amerikalı olsan yani Trumpçı olursun. Yani çünkü çoğu yani Gazze olayı farklı. Tamam. Yani hiçbir şeyden korkmuyorum ben. Mesela e, ben içkiyi sağlam içen bir adamım. İçkiden olmadı bu iş. E, yani içki üzerime yapıştı. Adım inmiş, çıkmış doksana, inmez seksene, tamam mı? Yani ben çok geç içkiye başladım falan filan. İçkiliyken iki sefer sarhoş oldum. İkisinde de niyet ettim. Birinde Umre'ye gitmeye niyet ettim ve Umre'ye gittim. İkincisinde çocuk sahibi olmaya niyet ettim ve çocuk sahibi oldum.
Tamam.
Bitti.
Üçüncüye gerek olmayabilir belki.
Olmayabilir. İçki içmiyorum falan filandır ama yani e, yani dışarıdan bakıldığında yani hiçbir şekilde korkmuyorum yani. Çünkü ölümden öte köy yok. Yani sen varsan varsın, sen yoksan yoksun. Bu kadar basit.
Ya bugün işte faiz, enflasyon, dövizi konuşuyoruz.
Heh.
Ee, yarın yoksun, yarın yokum, o da yok.
Heh. O da yok. Bitti. Konuşamayız. Bitti. Başkasıyla konuşmaya devam edersiniz ama siz.
Tabii. Ayrı, o ayrı.
O.
Arkada kalan hep konuşur zaten.
Bitti. Şimdi Gazze olayına kesin ve kesin karşıyım. Yani Trumpçı da olsam karşı. Ama Amerika'da yaşayan bir Amerikalı, yani şart koyuyorum, tamam mı? Amerika'da yaşayan bir Amerikalı olsam Trump o kadar karşı değilim. Gazze'ye karşı olmakla beraber, tamam mı? Yani dolayısıyla baktığında adamın uyguladığı politikalar çok yanlış değildir. Yani mesela şey yanlıştır, eğitim düzeni yanlıştır, sağlık düzeni yanlıştır. Yani bu Amerikalıyı etkiler. Ama yani kalkıp iki tane ana politika, yani içeride imalatın artması ve fiyatların artması, enflasyonun artması. E, Türkiye'de artmıyor mu ya? Allah aşkına lütfen. Yani Meksikalı'nın Suriyeli Türkiye'ye gelmiyor mu? Yani adamın yaptığı doğru mudur? Yani şeyden bak ya, gerçekçi bak. Yani ne zaman İtalya'ya gittim, o zaman benim fikrim değişti. Yani Türkiye pahalı bir. İki, ne zaman Yunanistan'a gittim, yolları gördüm, o zaman fikrim başka değişti. Yani Türkiye'deki yolları görünce, yani e, İtal birdenbire Yunanistan'dan çıkıp Türkiye'ye girince, Türkiye'den Yunanistan'a girince değil, Yunanistan'dan Türkiye'ye girince birdenbire fark ediyor. Şimdi lafı uzatmayalım.
Genel itibariyle, genel itibariyle dolar bence bence e, şeydir, ucuzdur. Yani dolayısıyla güvenli limanı olmaktan kaçmıştır. Pardon, pahalıdır. Güvenli limanı olmaktan kaçmıştır. Ama Türkiye'de ucuzdur ve Türkiye'de enflasyon kadar, en azından enflasyon kadar artacaktır. Türkiye'deki insanların fiyatlamada, yani bu fiyat ucuz mu pahalı mı diyememe sebebi enflasyonun bilinmemesidir. Ve buna uygun faizin bilinmemesidir ve döviz kurunun bilinmemesidir.
Şimdi tabii abi Türkiye'de tabii ucuz deyince de normal halk, e, yani normal vatandaş için baktığın zaman bir kabus tablosu. Yani ne demek ucuz? otuz sekiz lira.
Türkiye pahalı anlamında. Türkiye ucuz değil.
Değil mi?
Türkiye pahalı.
Öyle bakmamız lazım e, dolara.
Tabii. Yani Türkiye'de dolar ucuz.
Ya da, tabii. E, dolar ucuz. Yani yoksa ucuzluğu anlamında baktığın zaman normal vatandaş diyebilir ki nasıl ya vesaire. E, ben de sana katılıyorum ve bu, bu aynı zamanda Türkiye'nin şunu, şunu çok net bir şekilde söylemekte fayda var. Türkiye rekabetçi güç anlamında e, yine ve yine her zaman maalesef ucuz iş gücüne dayandığı için e, o anlamda da çok ciddi maliyetler artmaya başladı.
Evet.
E, şu anda ihracatçılar da çok ciddi sıkıntılar yaşıyor aslında.
Peki. Güzel.
Biliyorsunuz işten çıkarmalar da var. O yüzden de hakikaten e, Türkiye döviz anlamında ucuz bir ülke. Kesinlikle öyle.
Peki haklısın da mesela şimdi ben sana bu program arkadaşlar daha önceden sorular alıp verilmediği için anlık çıkıyor, tamam mı? Kesinlikle bunların. Mesela bence Okan'ı e, zorlayacak bir soru.
Söyle abi.
Bence. Ya dolar üç liradayken döviz çıksın da otuz beşe çıksın da e, rekabetçi olalım Türkiye diyen Türkiye vardı. Şimdi otuz beş kırk lira oldu. Hala dolar ucuzlasın e, diyen var. Hala doların değeri artsın.
Yok, ben burada burada bak sakın yanlış anlama. Ben e, bu bu yani rekabetçi üstünlüğün e, iş gücü üzerine ve dolar e, fiyatı üzerine kurulmasının tamamıyla karşısında olan bir insanım.
Aha.
Bu Türkiye'deki maalesef e, Ar-Ge ve inovasyonla ilgili son dönemlerde belki bir şeyler yapıldı ama biz hala bunu kendi üretim sistemimize enjekte edemedik. Hala katma değer anlamında bir takım sıkıntılar yaşıyoruz ve hala bazı sektörlerimiz biliyorsun e, fason çalışıyor.
Hı hı.
Yani Türkiye bir tekstil ülkesi mi?
Hı hı.
Soru işareti. Türkiye bir beyaz eşya ülkesi mi? Belki. Ama yani bunlara da bakmak gerektiğini düşünüyorum. Ben sana yüzde yüz katılıyorum bu arada. Ama ama
Şimdi burada o zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani Türkiye'deki doların artışı yani kalkıp işçilik artışıyla aynı oranda olmamıştır, daha fazla olmuştur. Mesela ki işçiliğin aldığı pay daha fazladır. Ki diyebilir miyiz bunu mesela? Mesela burada emekçi kardeşlerimize bir şekilde emekçilere ben oynamıyorum ha. Bak.
yok, yok, kesin değil. Ama şu an itibariyle baktığında evet öyle bir durum var gibi gözüküyor.
Gibi.
Yani piyasadan aldığımız geri bildirimler, etraftan aldığımız duyumlar, e, yine in, insanlar e, bazı işte ne bileyim e, odalar, ticaret odaları, sanayi odaları ses çıkarmaya başladı zaten bu konu hakkında.
Yani şimdi o zaman bu durumda hani ben para kazanan adamım ya dışarıdan. Bana kazandığım yetiyor ama Yani ben para kazanmam yani para gözüyle baktığımda yani para gözüyle bak ya döviz birde bir artacaksa iki, üç, beş artacak işçilik. Ya işçilik yani yarı inecekse döviz bir inecek ya da işçilik artacak, döviz sabit duracak. Yani bu olabilir mi sence?
Peki senin var mı bir öngörün?
Hı. Efendim? Benim bir öngörüm yok.
Benim de
Döviz ucuz. Türkiye'de döviz.
Niye? Tespiti yaparım diyorsun.
Ne?
Aynen.
Bak altın mı şey liman, güvenli liman. Mesela yani ben yani şu anki hükümeti desteklemiyorum. Ama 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 önce her şey boş ya, tamam mı? Yani Ukrayna-Rusya hikayesinde acaba diğer liderler böyle apışmış gibi mi dururdu? Yoksa şu anki hükümet gibi e, şey mi dururdu? Sağlam mı dururdu? Yani baktığında yani gerçekçi ol abi. Yani şu anki hükümet yanlış yapmıyor. Yani dış politikada yanlış yapmıyor. Ama ekonomide yani ne bileyim. Şimdi benim öngörüm, benim öngörüm Türkiye'de döviz ucuz. Ama faiz artacak ama fa bilmiyorum yani. Enflasyon bilmiyorum. Yani çok mu Amerika'daki enflasyon doğru enflasyon? Yani bu bu ya, Türkiye'deki enflasyonun doğru olmadığını haklı mı çıkartır?
Tabii tabii.
Hayır, haklı çıkartmaz.
Yani kalibrasyon.
Türkiye'deki doğru olsun, Amerika'daki yanlış olsun abi. Yani Türkiye'deki doğru olsun. Yani Türkiye tabii ki.
Aynen.
Yani
Bir yerde bir ölçüm varsa zaten bir kalibrasyon da vardır. O da her Ya bir yok yok girmedik politikaya orada.
biz siyasete girmiş olduk ya. Ha.
Yani bir de bugün hakikaten dediğin gibi ne konuşacağımızı baştan konuşmadığımız için böyle daldan dala takılıyoruz.
Evet. Bu,
Ee, kendi içimizde muhabbet ediyoruz yani. Ee, bu da e, bence hoş oldu.
o kadar. Ve ben görünmesini istiyorum. Benim görünmemi istiyorum. Çünkü yani talepkar olan benim. Okan Hoca değil. Tamam mı? Talepkar olan benim. Hayır. Çünkü benim bir şekilde görünmem lazım.
Evet.
Yani e, iyi olduğumun bilinmesi lazım.
İyi gözüküyorsun.
Bence gayet iyiyim. Eskisinden daha iyi.
Evet.
Yani kesinlikle.
Vallahi gerçekten maşallah diyelim abi, nazar <laughs> değdirmeyelim.
Maşallahınızı alırım ha.
Şimdi hocam o zaman biz geçen sefer bir şeyler konuştuk seninle. Sen bazı rakamlar verdin.
Güzel.
Ee, değil mi? Ee, Türkiye ile ilgili bazı e, değerler verdin. Şimdi istersen hem oradan alalım bugünü ve birazcık daha önümüzdeki durumu senden dinleyelim.
Tamam. Şimdi bakalım. Ee, önce şey yapalım. Seyretmeye çalışalım. Dynamic edem edemiyoruz çünkü denedik.
Ama edemiyoruz biz abi. Yaş problemi bu.
Bunu denedik. Heh, tamam, bunu de, kalktık edemiyoruz. Hala edemiyoruz. Tamam mı? Şimdi baktığımda baktı, görünüyor muyum?
Ama olsun.
Görünüyor değil mi?
Sen gözüküyorsun. Üzerinde mavi bir ekran var gözlüğünün üzerinde.
Ha, ama görünüyorum değil mi?
Çok yakışıklı gözüküyorsun.
Tamam, süperim.
Evet. Açılı bakış olduğu zaman daha hoş oluyor.
Şimdi bak, düzeltme dalgalarında yani konu kompleks düzeltme dalgasıyla en fazla bir zikzak veya zikzak ailesi aynı derecede bir üçgen bulunur. Bitti.
Şimdi düşüşü, düşüşü yani double three sayıyorlar da, yani double double three sayıyorlar.
Ya
Mesela arka arkaya e, ikili e, kompleks düzeltmeyi birbirine bağlıyorlar. Bir X dalgası bağlıyor. Yanlış. Yani kompleks düzeltme basit düzeltme dalgalarının kompleks hale gelmesidir. Bu kadar basit yani. Yani basit bakın ya. Şimdi yukarıdan aşağıya bir üçgen ailesi saydığımıza göre, ki ben öyle saydım, üç dalga var demektir. Bunu zamanla bölüştürdüm. otuz Ocak'a kadar geçemezse dedim. Yani yeni dip yapamazsa dedim. Şimdi otuz Ocak'a kadar geçemedi.
Tamam.
Geçti mi? Geçemedi. E şimdi yedi bin otuz Ocak'ta e, tarih neydi? yedi bin iki yüz ikiyi geçerse. Tamam mı? yedi bin iki yüz ikiyi geçemedi. otuz Ocak'a kadar geçemedi. Dolayısıyla elimizdeki bir üç dalgadır. E, kompleks düzeltme aracıdır. Şimdi ilk dalga A dalgası üç. E, B dalgası yirmi Şubat'a kadar geçmeliydi. on iki bin, on bir bin iki yüz elliyi geçmeliydi. E, geçemedi. E, B dalgası üç, üç, üç. Tamam. Şimdi üç, üç ile başlıyorsa bir düzeltme, basit düzeltme, kompleks düzeltmeden oluşabilir. Tamam mı? E, üç, üç ile başlıyorsa ya bu bir üçgenin e, A ve B dalgasıdır ya bir flat'tir. Şimdi kalkıp üçgen tahmin etmek abesle işgaldi. Ben üçgen tahmin ediyorum. Yani abesle işgal mi diyorum? Hayır, üçgen ihtimal dahilinde koyuyorum. Dolayısıyla bu piyasanın işin özü baktığında on bir bin iki yüz ellinin altına inme, çıkma, üzerine çıkmaması çıkarsa, on bir bin iki yüz ellinin üzerine çıkarsa bir B dalgasıdır. Yani bir flat'tir. Olabilir. Yani nasıl sayacağımız soru işaretidir. Tamam mı? sekiz bin beş yüz altmış altı altına altı inmemesi lazım. Yani sekiz bin beş yüz altmış altı protektif bir şekilde stop loss'tur. Altına inerse yedi bin iki yüz ikinin altını gündem alır.
Ya inerse?
Bu kadar. Yani iki tane piyasada takip edilecek seviye var.
Ne, ne, bir var.
on bir bin iki yüz elli seviyesi, sekiz bin beş yüz altmış altı seviyesi. Bana göre, bana göre B dalgası bitti. Yemekçinin sayımı enteresan. Yemekçi saymıyor ama saydırıyor, tamam mı? Doğru, çünkü piyasanın içinde yani e, ölçek meselesi doğru sayıyor. Tamam mı? Yani sekiz bin sekiz yüzün altına inebilir. Yani sekiz bin iki yüz, sekiz bin üç yüz, yedi bin iki yüzün yine altına inmez. Şimdi o B dalgası, yani C dalgası olarak veya B dalgası olarak, C dalgası olarak bahsettiğimiz dalga sekiz bin beş yüz altmış altı altına inerse yeni bir dip yapmış mıdır? Yani sekiz bin beş yüz altmış altı bir şekilde protective stop'tur.
Peki oraya gelirsek sonrası ne olur?
Sonrası kaça kaç e, pozisyonu kapatacaksın.
Öyle mi?
Tabii ki. Üzerine ya keşke kapatmasaydım diyebilirsin. Dedik. Yani diyebilirsin. İşte tekrar alacaksın, tekrar. Yani bilemem.
Çünkü eski olsa gençken bildiğimi söylerdim. Bilemem ki. Yani bilemem. Yani ben strateji yapmayı bilirim. sekiz bin beş yüz altmış altı protective stock'tur. Bunu bilirim. Bunu bilir, bunu söylerim. on bir bin iki yüz elli üzerine arttı mı?
Yani sekiz, on bir bin kaç demiştik? on bir bin.
Tarihi zirve. on bir bin iki yüz elli üzerine arttı mı? Ben onu bilirim. Orada pozisyonumu artırırım. Çünkü yani şu olan bu. Şimdi üçgen olursa thrust hedefi var. Yani on bir bin iki yüz elli, on iki bin, on iki bin beş yüz olabilir. E peki flat olursa Allah ne verdiyse. Şimdi üçgen kendi dalga derecesinde en fazla bir tane bulunmakla beraber ya son dalgada, kompleks düzeltmede son dalgada ya da sol dal, son dalga öncesinde bulunur. Tamam mı? Şimdi burada üçgenler de bulunmuş. Yani daha yani eğer üçgen tamamlanırsa son dalgada bulunuyor benim sayımıma göre. Tamam mı? E şimdi e, dört üçgen ise beş thrust hedefidir. Yani kitaplık bu. E ama dört flat ise üç, üç, beş ise üç, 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 üç değilse üç, üç, beş ise Allah ne verdiysedir. Tamam mı? Çünkü
Yani senin bu Allah ne verdiyse dediğin bizim geçen yapmış
on altı bin, yirmi bin Türkiye'nin
Fuşya dedik. Fuşya. Fuşya mı yani?
tabii tabii. Tabii tabii.
O değil mi?
O o o.
Heh. Yani geçen e, çekimde fuşyaydı.
Allah ne verdi?
Şimdi Allah eşittir Allah ne verdiyse.
Ne verdiyse. Yani Allah şimdi bak.
Ama onu aç abi biraz yani. Aç Allah ne verdiyse ne demek?
Tabii tabii. Açayım mı? Açayım mı?
Aç fuşyayı aç, Allah ne verdiyse aç yani.
Şimdi bak. Türkiye'nin Türkiye'nin beş dolar dokuz dolar hedefi var. Bir bak beş dolara gitmiş. İki sefer denemiş. İkili tepe bir dolara inmiş. Tamam. Birden beşe bir kere zirveyi deneyecek. Katlayacak dokuz dolar. Yani beşe dokuz ama ne zaman olacak bilmiyorum. Şimdi bir doların altına inecek mi?
Ama fuşya.
Bence inmeyecek. Yani senin oğlanla benim kız görecek. Türkiye'nin iyi olduğunu görecek. Türkiye neden iyi? Türkiye bulunduğu yer itibariyle oligarklar istediği kadar şirket açsınlar. İspanya'dan mal alsınlar. Türkiye'ye gelip Türkiye'de dur. Bu senin konun.
Tabii.
Türkiye'de İspanya'dan direkt Rusya'ya yükleyemiyor ki. Bugün yüklemiyor. Tabii ki yükleyemiyor.
Yıllar, yıllarca bunun mücadelesini verdik, veriyoruz.
Transit yapmalısın.
Yani. Türkiye çok ciddi anlamda bu, bu konuda lojistik bir köprü yani.
Ha?
Tabii ki.
Tabii ki köprü. Yani Çin'de bir köprü. Yani Çin'le Rusya arası birbirine yaklaşıyor.
Gitme.
Türkiye'den geçti başka, geçmedi başka. Evergreen diyorum. Evergreen'i bilmiyor adam ya. Lan Evergreen'i bilmemek mümkün mü? Yani Evergreen'in küçücük gemilerinin, yani küçük gemi büyük gemi görünebilir başkasına. Ya küçük gemidir, orta boy gemidir başka. Allah aşkına büyük gemi büyük gemidir ya. Yani Evergreen'de var bu. Yani Tayvan merkezidir. Doğru mu?
Tabii.
Tabii. Ama Evergreen büyüktür değil mi?
Tabii ki büyük, büyük taşıyıcılardan birisi. Aynen öyle.
Yani Rusya'ya gidiyorsa bunun Türkiye'de ne işi var abi? Çin'den, Çin, Tayvan Çin merkezi demektir. Yani Çin'le Tayvan, Rusya arasında bir ticaret var. Ve Türkiye'den geçmek zorunda. Bitti. Konu kapandı. Avrupa ile Rusya arasında bir ticaret var. Türkiye'den geçmek zorunda. Konu kapandı. Yani senin çocuğun ve benim çocuğum Türkiye'nin önünün açık olduğunu görür. beş doları dokuz doları görür bir kere.
Benim çocuk dokuz yaşında. Çocuk on sekiz on dokuz yaşında.
Mevcut Türkiye
Yani
ekosistemine göz önüne alarak zaten bunu görecek diyorsun Türkiye.
bana göre, bana göre, bana ekosistemini bunu görecek. Bana göre bir doların altına inmeyecek. Yani şu an üç dolara yakın seviyede. Yani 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 ilk yani beni hiç ilgilendirmez.
üç dolar civarı değil mi?
Çünkü ben nominal, ben döviz bozmuyorum ki. Beni hiç, ben nominal harekete bakarım. on bir bin iki yüz elli üzerine çıkarsa pozisyonumu atırım. sekiz bin beş yüz altı inerse pozisyonumu kapatırım. Yani ve endekse trade ederim. Yani bu arada endeks artmıştır, almıştır, satmıştır ben bilmem. Yani ben çünkü buna uygun sistemim var. Renko ağırlıklıdır. Artı pivot ağırlıklıdır. Daha ne söyleyebilirim ki yani? E, yani ve benim ve benim hepsini bilme şansım yok. Yani her kuşu vurdum da daldaki kuş mu eksik kaldı Allah aşkına? Yani benim e, artı yazmam önemli, tamam mı? Yani arka arkaya üç tane dört tane psikoloji orada belli oluyor. Zarar edebilirsin de yani sekiz bin sekiz yüz sekiz bin beş yüzde belki zarar edeceksin, belki kar edeceksin. Bilemem ki. Yani bilsem derim ki bugün bilsem derim ki sekiz bin beş yüzün kesin altına inecek, buradan satın. Yani bilmiyorum ki abi.
Bunlar biraz bir şey çok böyle hayal tacirliği oluyor zaten ya.
Tabii ki. Yani sekiz bin beş yüz altına inecek mi? sekiz bin beş yüz altına pozisyonlar kapatılmalı. on bir bin iki yüz elli altına çıkacak mı? sekiz bin beş yüz yedi bin iki yüz elli idi ha bu. Tamam mı? Ya, o çok uzak. Tabii ki çok uzak. Tabii ama ben endekse trade ederim. iki yüz üç yüz puana, yüz puana, elli puana pozisyonumu kapattığım oluyor benim. Yani yüzde birin altına kapattığım oluyor. E, o iş ayrı, kağıt işi ayrı. Tamam. Yani kağıt işinde yapılması gereken bu şirket para kazanır mı? Bir, ucuz mu? Yani Warren Buffett tarzı biraz tabii ki bakmak.
Evet, biraz bakmak gerekiyor.
Yani, yani Türkiye'nin İmamoğlu'nun, yani yine siyasete gireceğiz ama arka arkaya yüzde on olmuştur falan filan. Amerika, ya Amerika manipülasyonun yani dünyada şeyi yüzde yediyi görmediniz mi ya Dow Jones'ta Allah aşkına? Yani hani lütfen.
Evet tabii. Bir de hani çok böyle abartıyoruz. Bir anda işte piyasalar şu kadar milyar dolar para kaybetti falan filan yani.
O kadar milyar dolar nereden kazandı? Yine piyasadan kazandı.
Yani hani bir gün önce kazanmıştı zaten.
Doğru muydu? Doğru yok ki.
Bir gün sonra kaybetti. İki gün sonra tekrar çıkartır. Yani baktığın zaman orada çok yanlış bir e, şey var. Manipülatif bir yönlendirme olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Doğru. Ben şimdi fazla fazla konuşmayayım.
Hani bir şey.
Neden biliyor musun? Bir, paylaşamadım diye.
Tamam.
Dediklerim net mi?
Abi çok net, çok güzel. Bence şöyle bir soru üzerine bir de paylaşımlı bir e, teknik analiz gibi bir şey yapalım.
Kesinlikle yapalım. Yapalım, yapalım.
Tabii.
Yani o zaman kompleks dalgayı anlatayım.
Yani bu amaç zaten, e, tamam. Bugün hani amaç seni zaten hani biraz e, etti.
Göstermek.
Onu onu başardık. E, sen devam et. Ondan sonra dediğin gibi daha teknik bir şey yaparız.
Bitti. O kadar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın, tamam mı?
Herkes sevgiyle kalsın. E, ben de şuradan bir kaydı durdurayım.
Son sözümü söylemedim bir dakika.
Söyle.
Herkes ecr mesubatını yaşar. Ecir nedir?
Aa, sen de büyük bir ihtimal film tavsiyesi ver.
Evet abi.
Ferdi Özben'i çok sevdiğini biliyorum. Bir şiir oku. Ne, ne yaparsan yap, tamam mı?
Ben, ben film tavsiyesi, dizi tavsiyesi vereceğim. Ondan sonra bitireceğim.
Tamam, bitti. Herkes, ecir nedir? Ecir bedeldir. Herkese hak ettiği bedelin fazlasını verir. Nereden biliyorsunuz on nokta sıfır sıfır beşin on beşten büyük olmadığını? Herkes kendi ölçüsünü verir. Bir. İki, ya kesin.
Kesin.
Mesubat nedir? Allah'ın ödülü demektir. Bu işin altına inansız kalkamazsın. Allah ödül verecek size, tamam mı? Yani sen görmesen de veya başkası görmese Allah görmüş olacak. Zaten bu ecirden, yani bedelden fazlasını ödemekle meşguldür. Bunu söyleyen bir anneanne, yaşlı. Yaşlı adamlara çok dikkat edin, tamam mı? Yani yaşlı adamlara çok önem verin, tamam mı?
Bilgi onlarda hocam.
Bilgi onlarda tabii ki. Herkes ecri mesubatını yaşar. Kendinize iyi bakın. Para pul hikaye. Yani ben daha önceden de bunu söylerdim. Bunu bilin.
Şimdi daha çok söylüyorum.
Daha sonra da bunu söylüyorum. Ama bunu deneyimledim. Allah sizi denetmesin, tamam mı? Beni bulduğunuzda soru sorun.
<laughs> Süper.
Yani.
Ben de o zaman film tavsiyesi vermeyeyim, dizi tavsiyesi vereyim. H B O dizilerinden birisi bu White Lotus diye.
Hı hı.
Üçüncü sezonu ba-, oynuyor şu anda. Hani White Lotus'un, e, birinci sezondan itibaren seyretmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle görsel yönetmeni açısından ama tabii senaryo, oyunculukları vesaire, e, de bir kenara koymak lazım. Muhteşem bir dizi olduğunu düşünüyorum. Ben çok seviyorum. Hepinize sevgi, mutluluk ve sağlık diliyoruz. Doğru mu?
Doğrudur abiciğim. Kendine iyi bak.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hadi bay bay.